Şimdi bir an için düşünün. 70 bin kişilik dev bir ordunun karşısında sadece 800 kişilik bir kuvvet.
Akıl almaz bir oran.
Değil mi? Yani ilk akla gelen bu 800 kişinin ya delice cesur ya da fena halde şanssız olduğu. Ama ya tarih bize tam tersini söylüyorsa?
Söylüyor da.
Bugün kaynaklarınız bize 1371 yılındaki o inanılmaz geceyi, Çirmen Savaşı'nı anlatıyor. Yani sayıların değil, aklın ve cesaretin kazandığı o anı. Bu analizimizde bu imkansız zaferin nasıl mümkün olduğunu adım adım çözeceğiz.
Konuyu hem bir tarihsel bağlamına oturtmak çok önemli. Şöyle ki 14. yüzyılın ortaları Osmanlı Beyliği Rumeli'ye yeni geçmiş ve çok hızlı ilerliyor.
Evet.
Bu durum Balkanlarda özellikle Sırplar ve Bulgarlar arasında büyük bir korku yaratıyor. Yani Sırp soyluları Vukaşin ve Ugleja kardeşlerin topladığı bu devasa ordu aslında Osmanlı'yı Balkanlardan tamamen atma amacı taşıyan büyük bir Haçlı seferi niteliğindeydi.
Yani bu sadece bir muharebe değil, bölgenin kaderini belirleyecek bir an meselesiydi.
Kesinlikle masadaki bahis çok büyüktü.
Peki, şimdi bu iki tarafı bir masaya yatıralım. Bir yanda Vukaşin ve Ugleja komutasında kaynaklara göre 60 ila 70 bin kişilik Sırp ve müttefiklerinden oluşan bir ordu.
Devasa bir güç.
Hedefleri de çok net. Diğer yanda ise Rumeli Beylerbeyi Lala Şahin Paşa. Emrinde sadece 800 ila 1000 olduğu söylenen Osmanlı akıncıları. Aradaki fark gerçekten inanılmaz.
İşte bu asimetri, yani bu dengesizlik savaşın seyrini en başından belirliyor zaten. Lala Şahin Paşa'nın açık bir meydan savaşında kazanma ihtimalinin sıfır olduğunu bildiği çok açık.
Mümkün değil.
Sırp ordusunun ise tam tersi bir psikolojide olduğunu görüyoruz. Kaynaklar Meriç Nehri kıyısında Çirmen yakınlarında konaklayan bu ordunun zaferden o kadar emin olduğunu vurguluyor ki en temel güvenlik önlemlerini bile almamışlar. Hiç tutulmadığını söyleyenler var.
Ve geceyi eğlencelerle geçirdiklerini anlatıyor. Tam bir disiplinsizlik ve düzensizlik hakim. Adeta zaferi savaşmadan kutluyorlar.
Bu, askeri tarihte o kadar sık görülen bir kibir hatasıdır ki, düşmanı küçümsemek en büyük orduları bile savunmasız bırakabilir. Sırp ordugahı fiziksel olarak olduğu kadar psikolojik olarak da tamamen savunmasız bir durumdaydı.
Ve bu da Lala Şahin Paşa'nın kullanacağı en büyük koz olacaktı, değil mi?
Aynen öyle. Tam olarak buydu.
Peki sayıca bu kadar azken Osmanlı tarafı ne planlıyor? Yani kaynaklar Lala Şahin Paşa'nın klasik bir savaş yerine bir ani baskın ve psikolojik yıkım planladığını açıkça belirtiyor.
Evet.
Amaçları kılıçla yenmek değil, korkuyla dağıtmak.
Buradaki strateji büyüleyici. Plan, düşman ordusunu imha etmek değil, ordunun kendi kendini imha etmesini sağlamak.
Kendi kendini mi?
Evet, kendi kendine.
Zamanlama olarak da gece yarısı seçiliyor. Yani kafa karışıklığının ve korkunun en yoğun olduğu zaman. Osmanlı akıncıları küçük birlikler halinde sessizce Sırp ordugahına sızıyor.
Ve sonra o an geliyor. Kaynaklar aynı anda boruların çalındığını, davulların vurulduğunu ve her yönden saldırı başladığını tasvir ediyor.
Büyük bir gürültü ve kaos.
Uykularından fırlayan Sırp askerleri ne olduğunu anlayamıyor. Karanlıkta kimin dost, kimin düşman olduğunu ayırt edemiyorlar.
Bu taktiğin dehası da tam olarak burada yatıyor. Farklı yönlerden gelen ses ve saldırılar aslında sayıca çok az olan Akıncı Birliği'ni ordugahı tamamen çevrelemiş devasa bir Osmanlı ordusu gibi gösteriyor.
Bir illüzyon yani.
Tamamen bir aldatmaca, bir ses ve gölge oyunu. Amaç, Sırp askerlerinin zihninde en kötü senaryoyu canlandırmak. Tamamen kuşatıldıkları ve kurtuluşlarının olmadığı fikri.
Oluşturulan bu panik tam bir felakete yol açıyor. On binlerce asker kaçmak için tek bir yöne, Meriç Nehri'ne doğru yığılıyor.
Evet.
Kaynaklar bu anı savaşın en büyük felaketi olarak tanımlıyor.
Coğrafyanın bir silaha nasıl dönüştüğünü görüyoruz burada. Nehir bir kaçış yolu değil, bir ölüm tuzağı haline geliyor.
Nasıl yani?
Şöyle, gecenin karanlığı, o kargaşa ve askerlerin üzerindeki ağır zırhlar. Bütün bunlar birleşince binlerce asker boğularak can veriyor.
Anlıyorum.
Bu yüzden bu savaş tarihe aynı zamanda Sırp sındığı olarak da geçiyor. Yani Sırpların kırıldığı yer.
Sırp sındığı.
Aslında Sırp ordusunu yenen Osmanlı kılıcından çok Meriç'in suları ve kendi panikleri oluyor.
Bu kaosun ortasında komuta kademesi de çöküyor anladığım kadarıyla. Sırp komutanlar Vukaşin ve Uglješa öldürülüyor.
Evet, onlar da o kargaşada ya öldürülüyor ya da kaçarken boğuluyorlar. Lidersiz kalan ordu tamamen dağılıyor.
Ve sayıca kendilerinden kat kat üstün olan bir güç, istihbarat, disiplin ve taktik zeka karşısında yok oluyor.
Buharlaşıyor adeta.
Peki bu zaferin sonuçları, yani savaşın kendisinden bile daha büyük anladığım kadarıyla.
Kesinlikle daha büyük. Kaynaklara göre bu olay Balkanlardaki büyük direnişin kırıldığı bir dönüm noktası.
Bir kırılma anı.
Tam bir kırılma anı. Bu savaştan sonra Bulgar ve Sırp prenslikleri Osmanlı'ya bağlılıklarını bildirmeye başlıyor. Bu zafer, Edirne'nin başkent yapılmasının ve Osmanlı'nın kalıcı bir Balkan gücü haline gelmesinin yolunu açıyor.
Yani 800 akıncının bir gece baskını sadece bir savaşı kazanmakla kalmıyor.
Hayır, kalmıyor.
Aynı zamanda bir imparatorluğun Balkanlardaki geleceğini de güvence altına alıyor.
Aynen öyle, geleceği şekillendiriyor.
Peki tüm bunlar bize ne anlatıyor? Kaynaklarınızdan çıkardığımız bu analiz, Çirmen Savaşı'nın sadece bir askeri zafer olmadığını gösteriyor.
Kesinlikle değil.
Bu, savaşları her zaman kalabalıkların değil, aklı, disiplini ve doğru zamanlamayı kullananların kazandığının tarihsel bir kanıtı.
Çok doğru.
Ve aşırı özgüvenin düşmanı hafife almanın ne kadar ölümcül olabileceğini gösteren unutulmaz bir ders.
Bu durum düşünmeniz için de önemli bir soruyu beraberinde getiriyor aslında. Bu savaş, psikolojik taktiklerin ve rakibin zayıflıklarını kullanmanın zaferiydi.
Evet, tam olarak öyle.
Gücün daha büyük ve yerleşik bir gücü kaba kuvvetle değil de onun psikolojisini anlayarak nasıl alt edebileceğine dair hangi örnekler aklınıza geliyor?